Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada Bilgisayar Video. Davranız bugün Galatasaray'la kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Galatasaray'ın forması değişecek. Bu yeni çıkan formayı giyeceğiz. Ama siz bu bölümü çok çok sonra izliyorsunuz ben çektiğim tarihten. Bugün ayın 24 Mayıs 2017. O yüzden önümüzdeki günlerde hani Galatasaray'ın formasını değiştirmemiz gerekebilir. Onu ben ayarlamaya çalışacağım. Osmanlıspor'la oynayacağız bu maçta, çok bıdı bıdı etmeyeyim. Osmanlıspor'la oynayacağız ve sonra iki maç Gaziantepspor'da kupa maçımız var. Fakat ben bu kupa maçlarını FM serimizde olduğu gibi geçmek istiyorum.
Warmest of welcomes to you.
Hani kupa maçlarını geçip sonra Kulüp Brugge maçı var.
Games analysis.
Kulüp Brugge maçına geçeriz diye tahmin ediyorum. Yani bu bölüm Osmanlıspor Kulüp Brugge maçlarını yaparız. Kadroya Cavanda'yı aldım. Linnes oynuyordu bildiğiniz gibi. Tekrar bir Cavanda'ya bir şans vermek istedim açıkçası. Formda da şu anda yani çok kötü değil. Şimdi Hulk, maça geçelim artık. Hulk çok güzel sıyrıldı ama şutu zamanında atamadı.
Oh, it's opened up nicely.
Cavanda. Hulk. Hulk ortayı açtı ama orada vuracak kimse yok.
Fires it in low. Take by the keeper.
Yine Bruma santrafor oynuyor gördüğünüz gibi. Santrafor demeyeyim, gizli forvet oynuyor. Hep mesaj geliyor ya. Ben telefonu sessize almayı unutuyorum, pardon yine.
He's made sure that that won't.
Serdar Aziz. Ters bir takım Osmanlıspor. Özellikle deplasmanda çok iyiler. Hulk. Şimdi Cavanda. Hulk pas istedi, Hulk aldı. Hulk çıkardı. Bruma. O da çıkardı. Şimdi Selçuk, Karol kat etti.
Out wide.
Pası Podolski vuramadı.
There to get rid.
Savunma vurdu kafayı. Şimdi Selçuk İnan kaybetti. Rusescu.
Outcome, it is someone it's like
Nigel de Jong güzel ayak koydu. Sonrasını getiremedik. Rusescu yine.
I don't think he can see he didn't have enough support.
Rusescu. Pası Pinto'ya geçmedi. Serdar Aziz.
He's got to get his head teammates around him.
Fernando Muslera'ya.
If you're going to keep down, you're not going to see the
Muslera. Cavanda vuramadı. Rusescu. Rusescu pasını attı. Ndiaye. Ndiaye vurdu.
By the
Ndiaye mi Ndiaye mi çözemedim onu.
He's done ever so well. Keeper has shown great concentration there. I think his anticipation pretty much did the trick for him.
Bir de su içtim. Kusura bakmayın. Yaz tabi. Muslera müthiş bir kurtarış yaptı. Oy. Su içerken, su içtiğimi söylerken gol yiyorduk. Hava sıcak, İzmir'de yaşıyorum bilmeyen varsa.
Şimdi Regattin. Regattin, Nigel de Jong.
Deep!
Yine Muslera da. De Jong o neydi abi? De Jong'u izleyelim.
Really knows Well, to be honest, I thought it was a
Baksana abi De Jong ne yapmış ya. Muslera 2'dir çok iyi kurtarıyor.
away. I mean, this game can be very tough on you at times.
Helal olsun. Ha, Muslera'ya değmemiş. İyi, o da güzel. En azından
Sneijder.
top bizde. Sneijder niye defansın arasına giriyor ya? Selçuk'un veya De Jong'un yapması lazım o işleri.
Spoon forward.
Hatta direkt De Jong'u yapması lazım.
Willem Twee still to register a shot on target.
Hakan Arıkan. Pinto. Pinto baskımız vardı. Sneijder aldı topu. Sneijder gidemedi.
He's going to make this theirs.
Rusescu. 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 Cavanda. Rusescu. Sneijder'in baskısı. Hulk. Hulk ne arıyor lan orada?
Through.
Şimdi güvenden bir pas.
Keeper's ball.
Muslera.
Aimed long and direct.
Şimdi Selçuk. Rusescu. Nigel de Jong. Şimdi araya Hulk'a. Hulk koştu.
Well positioned to make that interception.
Yetişemedi. Suzulaka.
Tries to get forward quickly.
Mekdemir. Nigel de Jong. Cavanda. Pası geçmedi.
Interception there, alert to the danger.
Buruma. Baskısı var orada takımımızın. Mirsayevic, Regattin.
Passes it through.
Şimdi Selçuk.
It's put paid to a
Selçuk pası Karol. Karol.
The ball's come loose and the chase is on.
Karol. Regattin. Pası atmıştım ama savunma ayak koydu.
Keeper's got good distance on that.
Selçuk vurdu kafayı, kaybettik.
Gets it back. Slip it through.
NDIA'ymış. NDIA'ya. Selçuk İnan alamadı.
Throw.
Şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum formasyonda. Yani formasyonda değil de oyuncular arasında. Buruma sol kanada geçsin. Semih. Nigel de Jong.
Pumps it upfield.
Pası Hulk'a geçmedi. Şimdi Sneijder. Hulk.
Podolski.
Podolski. Podolski. Şimdi Cavanda'dan Sneijder'e. Sneijder. Sneijder.
Now
Pası Hulk. Hulk. Ah.
away from immediate danger.
Evet. İlk yarı bitti böylece. İlk yarıda yani hiç şut atamadık, o kötüydü.
45 minutes. Opinion you'd like to express on the first half? Well, the manager's surely got to look for one or two creative changes now. They need some service up front.
İkinci yarıya başladı Osmanlıspor.
Just missing goals, so don't be surprised if the second half makes a change to the squad break.
Buruma. Buruma ah. Çok basit kaybettik. Ndiaye çıktı. Bufaneu girdi.
So deadlock still as the second half begins.
Telefonu bir sessize alayım ben ya. Hop bir dakika. Hadi.
Battles to win it back.
Nigel de Jong çok güzel aldı. Karol. Selçuk İnan. Selçuk.
Podolski.
Podolski. Şimdi Hulk.
Hulk.
Hulk. Hulk.
Hulk!
Hulk. Hulk vurdu kaleci. İkinci pozisyon. Üçüncü pozisyon. Selçuk İnan. Mükemmel ötesi bir gol.
Skipper has made
Kaptan Selçuk.
giving them the lead again.
Müthiş bir gol. Voleyle adeta kalecinin, yani çok özür dilerim, ırzına geçti.
Second half. That's wonderfully done. Crisp hit.
Yani müthiş bir gol.
Look, volleys, improvements can be made, but in the moment it takes timing and balance to catch the perfect spot on the ball to produce like that.
Diyecek bir şey bulamıyorum. İşte Hulk vurdu kaleci.
Absolutely.
Savunma uzaklaştırmaya çalıştı. Selçuk İnan sağ ayağının üstüyle müthiş bir voley vurdu. 1-0 öne geçiriyor takımımızı. Selçuk İnan'ın harika golü.
Or whatever
İkinci yarıya çok güzel başladık. Podolski baskısı var orada.
time
Savunmayı bir hayli zora soktu.
way, they are characteristically strong half.
Hulk'la demek ki denemek lazım. Böyle dönen pozisyonları da çok iyi tamamlıyoruz.
Ball's gone out of play.
Viresevic.
Sticks in a foot to win it back.
Şimdi Regattin.
Glued to his feet.
Regattin. Selçuk'un baskısı vardı. Şimdi Güven.
Now the pass.
Serdar. Karol.
It's a long forward pass.
Buruma.
Some good play on the left-hand side now to profit from it.
Buruma. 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 Kat edemedi. Şimdi Selçuk. Karol. Buruma.
Out on the left.
Buruma sıyrıldı. Buruma. Herkesi topladı oraya. Pası tekrar Buruma. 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 Savunmaya çarpan top korner.
Goal of the season contender, if only.
Evet.
Listen, I'm supposed to remain impartial, but as he progressed, I was willing him on more and more.
Katılıyorum spikere.
I wanted him to
Schneider ortası. Podolski'ye vurdu.
massively. He will be Well, one moment there, there was a little bit of space, Peter, that they could have worked with, but the next it was shut down, and it was shut down extremely well.
Kötü bir şut aslında. Çok iyi bir şut değil. Yani kafa şut dediğime bakmayın. Şöyle yapalım. Garry Rodrigues girsin ve Son Heung-min girsin.
Down on the touchline, seems there's going to be a change.
Buruma ve Podolski çıkıyor. Hakan Arıkan, Suzukala, Pinto, Emre Bekdemir,
So, Jim, what do you think?
Dibai,
Peter, they're leaving nobody guessing now. This is a decisive attempt to go further in front.
Güven, Buifana'ya geçmedi. Rodriguez, şimdi Hulk, Hulk gidemedi.
Hulk. Oh, he's come in.
Umar, Şimdi Rodriguez geri.
Good run down the left.
Geri. Geri güzel gitti. Geri'nin ortası. Son Heung-min vuramadı. Şimdi Schneider.
Back
Cavanda.
whipped it.
Açtı ortayı. Hulk vuramadı.
And that's a throw.
Taç bizim.
Going to be a change here.
Bekdemir Kılıç Aslan değişikliği.
Ready to come on.
Son Heung-min ortayı yaptı.
Aimed it towards the centre.
Vuramadı kimse. Belki uçan kafa vurabilseydi, dokunabilseydi gol yani.
Just too much.
Her seferinde suyun kapağını açmak da zor oluyor. Serdar. Son Heung-min'e gelmedi. Şimdi Son Heung-min Hulk'a geçmiyor pası.
Very well to intervene. Ball's loose. Who's getting there?
Serdar. Selçuk'un baskısı Rusescu.
Piece of really good defending.
Nigel de Jong.
And it's Hulk.
Hulk. Hulk müthiş pas. Garry Rodrigues. Garry Rodrigues. Mükemmel bir gol attı. Gelişine çok iyi vurdu. 2-0 öne geçiyoruz. Bugün müthiş goller attık.
They didn't have time to.
Geride onlardan birisine
Very much a lesson learned.
kaydetti. İşte izliyoruz. İşte müthiş bir pas, müthiş bir gol. Garry Rodrigues farkını koydu ortaya.
Way.
Hulk'u artık çıkartalım. Onun yerine Eren'i alalım. Eren de santrafora geçsin.
Looks to thread it through. That's been intercepted, and that will come to nothing.
Umar. Şimdi müdahale edemedik Karol'le.
I
Hulk Eren Derdiyok değişikliği.
think you have to admire his plugging away.
Yağmurda başladı.
The manager has done him a favour, I think, by taking He's looking very leggy.
Virsevic kullan taçı. Bu FIFA'da yok galiba bu. Yani hava şartları değişebiliyor maç içerisinde. PES'te. Zaten tek iyi yanı bu diyebiliriz yani. Başka artısı var mı bilmiyorum.
Find a finish now.
PES cidden kötü yani.
There's a
FIFA'ya göre. Çok büyük lisans sorunu yaşıyor. Bu arada geriye vuramadı. Derdi yok. Derdi yok. Atsaydı müthiş bir gol olacaktı.
fence has got rid of that.
Şimdi Schneider.
Had a shot.
Şimdi Son Heung-min vurdu. Savunma.
Danger averted for now.
Rusescu.
Just starting to the first signs of rain here.
Suzukala. Hakan. Hakan ayağa kaydı, düştü. Selçuk indirdi. Geri. Şimdi çok güzel pas Son Heung-min. Hiç istediğimizi alamadık Son Heung-min'den ya.
Birebir de çok kaçırıyor. Geri pası geçmedi.
Can get that clear.
Nasıl bir isim oğlum o ya? Bifouma. Bifouma. Evet, Bifouma.
Great run this. He's covered quite
Evet, Nigel de Jong ve maç bitti.
And there goes the final whistle.
2-0 Selçuk ve Derdiyok'un golleri ile kazanıyoruz.
They had the answers to whatever the opposition threw at them, and the result followed inevitably.
Bakmak istiyorum ya.
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
Rusescu değil de.
Well, we know clean sheets are always an important ingredient in any recipe, and I'm quite delighted with the win.
Selçuk işte. Devam yok mu ya? Ha, Selçuk'un golü öyle tabi.
They'll also be very pleased to have managed a shutout.
İşte Hulk burada müthiş bir şut attı. Falsolu bir şut.
Thanks to Jim, and it is a
Selçuk İnan harika bir voley. Müthiş bir gol. Bir de Geri'nin golüne bakalım. Buruma, Podolski ve Geri. Aynen. Garry Rodrigues oyuna sonradan dahil olmuştu. İşte Hulk müthiş bir ara pası. Garry Rodrigues çok güzel bir gol. Gol yalnız çok güzel bir gol. İşte gelişine buradan çok iyi gözüküyor. Yani derdi yok da bunu. Ah, o da gol olsaymış var ya. Bugün yani harika goller günü olacakmış. Neyse o zaman bir Gaziantep maçını bir simüle edelim. İkinci Gaziantep Spor maçında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bölümümüzün ikinci maçıyla karşınızdayım. Şimdi bu ikinci Gaziantep Spor maçı. İlk maçta ben bokunu çıkarmışım rotasyonun ve 1-0 yenildik. O yüzden bu maçı kazanmalıyız. Yine ufak bir rotasyon yaptım denilebilir. Derdiyok'un formu iyi olduğu için aldım. Ahmet Çalık'ın formu iyi olduğu için aldım. Ve Selçuk oynamıyor çünkü kondisyonu düşük. Önümüzde Kulüp Brugge maçı var. O daha önemli bir maç bu maçtan. Bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum ama 1-0 bize yetmeyecek. 2-0 aramamız lazım. O yüzden bizim için biraz zor geçebilir bu maç. 2-0'la kazanmaya çalışacağız. Çünkü 1-0 olursa uzatmalar, ardından penaltı vuruşları. Bildiğiniz gibi joystick'im yok. O yüzden penaltı güzel atamıyorum.
globe. We
Yani %90 kaçıyor penaltılar. Kalecinin üstüne vurmak zorunda kalıyorum.
players will be with us any time now. I'm your commentator, Peter Drury,
Bakalım neler olacak. Gaziantep Arena'da maç başladı.
expert analysis. Here's Jim Beglin.
Derdi yok da formdaymış.
Oh, that's a foul.
O yüzden onu da oynatıyorum. Yani daha çok kanatlardan içeri ortalarla gol bulmaya çalışacağız. Özellikle Bruma'nın ortalarından içeri girecek. Hani Hulk da içeri girecek, yaklaşacak. O yüzden Derdi yok da yaklaşacak.
Forwards.
O yüzden etkili olabileceğiz ama o pas neydi derdi yok.
Yardımcı.
Tries a through ball.
Yardımcı.
Through.
Şimdi bir daha yardımcı. Kayalı. Fatau.
He's made sure that won't get through.
Gilas. Kavanda. Kavanda'nın orada ne işi var lan?
Forward it goes.
Buruma.
Good running with the ball.
Buruma.
Can they build on it?
Buruma. Pas geçmedi. Geçseydi güzel olabilirdi. Beyaz formalarımızla sahadayız. Derdi yok. Derdi yok. Vuramadı. Şimdi Tolga.
Both sides a bit lacking in intent.
Çınar. Serdar. Derdi yok.
Now the pass.
Pası geçmedi.
Aimed long and direct.
Kayalı. Nigel de Jong.
Gets it back.
Gilas.
Tries the route option.
Ahmet Çalık'tan derdi yok ha.
Out to the left it goes.
Derdi yok. Buruma. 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 Kötü bir orta. Ama yine tehlikeli oldu.
Not the worst cross in the world, but still room for improvement.
Kavanda. Hulk'a geçmedi.
Pass needed to be better than that, and he knows it. Clears it out of harm's way.
Şimdi Tolga. Müdahalesi Hulk. Ah be Hulk, orada vursaydın kafayı derdi yok. Gol atabilirdi oradan.
Oh, well intercepted.
Şimdi Kavanda.
Really alert to the danger.
Tolga. Derdi yok.
Looks like a good ball through.
Hulk. Hulk demişim.
Good first and almost.
Buruma. Hulk sandım, vurdum oradan. Olmadı.
Yeah, and he knew he had to close down, but he could have sacrificed a bit of power then for a bit more accuracy.
Bak İnan oyna kazan var orada ve Selçuk İnan oyunda değil. Maalesef. Ve bize gol lazım ya.
Tries to get it
Şu anda yani bilmiyorum. Derdi yokla oynuyoruz ama ikinci yarıya başlamayız herhalde derdi yokla. Çünkü derdi yok bence yani pivot santrafor da değil.
good. He just stood firm.
Yani ne bileyim içeri uzun top at.
Sneijder pumps it up forward.
İşte ne bileyim içeri orta kes. Öyle etkili olsun bir santrafor. Ben daha çok burada Hakan Balta.
Oh, good interception. Who's going to make this theirs?
Ben daha çok hani ara pas oyunu oynadığım için ve uzaktan şut, hani uzaktan şut atabilir. Şutu ne kadar iyi bilmiyorum ama bir deneriz.
Now here's the through ball.
Şimdi Schneider. Schneider'in orada ne işi var abi? Schneider neden savunma yapıyor? Birisi bana açıklayabilir mi?
Too much on it, and that's the keeper.
Nigel de Jong.
Pushes it out wide.
Hulk. Şimdi Serdar. Kavanda. Schneider. Pası geçmedi. Marchisio mu? Oha.
Looks to slip it through.
Fatau. Fatau ara pası Muslera.
There really wasn't very much in that.
Nigel de Jong.
Being a telling final mark.
Şimdi Tolga.
Well, the idea was crafted. The weight of the pass was just a little light.
Derdi yok. Ah ah derdi yok. Ah. Bitirdin bizi derdi yok.
Gets his foot in.
Derdi yok. Derdi yok. Derdi yok. Bir şey demedim. Derdi yok. Pası ah geçmedi.
Danger averted for now.
goes for half-time. Well, they can't hide from the fact they've not really done enough, but it's not looking good for them.
Evet, oyun planı.
Who knows? Maybe they'll thrive when the pressure is greater.
Son Heung-min.
An engrossing half, but we're still where we started, 0-0.
Tamam, olur. İkinci yarıya başlayalım. 0-0 bize kesinlikle yetmiyor. Yani 1-0 yine yetmiyor. Beraberliğe, yani uzatmalara gitmesine yetiyor.
Willem II
Uzatmaları da biz istemiyoruz. Son Heung-min.
themselves. The scoreline doesn't back it up, but they've played with urgency and purpose.
Pası Bruma. Bruma. Ortayı açtı.
Can't afford to lose patience in this second half.
Tolga.
They've got to persevere.
Tolga. Şimdi Hakan Balta.
Out to the wing.
Ortayı açtı. Son Heung-min vuramadı.
Didn't have to console the defence.
O neydi lan? Marcinho'ymuş bu arada. Marchisio değilmiş. Şimdi Tolga Ciğerci. Tolga vuramadı. İldiz. Bruma. Hulk.
Sit out field.
Ah, alamadı topu. Gilas.
Well, they can break here, and it's well.
Gilas. Gilas. Dümdüz sürdü oğlum topu adam. Kangwa.
Chance.
Kangwa. Kangwa. Ahmet Çalık. Müthiş bir müdahale. Ahmet yapma. Ulan Ahmet.
Goal!
Topu aldı. Yani abi Ziraat Türkiye Kupası'ndan elenmeyelim ya.
That's no fluke. It's what he was there for. Oh, this fella got a sixth sense to get themselves in such great poaching positions.
Schneider. Kavanda. Son Heung-min.
How quick-minded was that?
Şimdi Bruma. Bruma çıkartamadı.
Big goal, crucial lead.
2 gol lazım şimdi bize. O 2 golü de nasıl buluruz hiç bilmiyorum ama biraz zor gibi gözüküyor. Sinan. Evet, Tolga geride oynasın. Şurada hatta kanatla bile oynayabiliriz şu anda. O kadar değişiklik hakkımız yok da. 4-3-3'e dönelim. Kavanda stoper oynasın. 4-3 demişim. Üçlü savunmaya dönelim yani kısaca. Hakan Balta da Podolski ile değişsin. Hatta Podolski direkt santrafor'a geçsin ya. Santrafor. Bakalım yani bu taktiği hayatımda ilk defa deniyorum. 3-1-1-5. <laughs> Umarım işe yarar. Ya tabii ki FM olmadığı için bir hani taktikle bir şey yapma olanağımız yok.
Untidy challenge, free kick
Bu da beni çok darlıyor açıkçası çünkü yani forvete adam yarak gol atamazsınız. Ama ben şu anda onu yapmaya çalışıyorum.
forward. Try.
Kavanda'ya stoper oynatıyorum mesela şu anda.
Could try cutting inside here.
Turns and goes back.
Fatau. Kendi kalesine atıyordu oğlum adam.
The outcome so easily a bit different.
Kim o? Tolga'ymış. Beklerim Tolga'dan.
Well, for me, he had a very decent crack at it, but it has to be said that the odds on those from distance were never really that good, and you'd always
Van Hintum. Ortası Muslera bayağı çıktı.
Fine defending there.
Ulan oradan yemeyelim. Heh.
Thrust towards the front line.
Şimdi Podolski. Lan 5 tane santrafor var. Hepsi mi geride?
Pass through.
Schneider. Schneider. Son Heung-min.
Now
Sinan. Sinan. Çıkar. Son Heung-min vuramadı. Gelmedi ona. Ulan 5 santraforla oynuyoruz. Böyle bir rezillik yok ya. Bak oraya bir atacak bitti. Kangwa. Kangwa.
the keeper to
Kangwa. Kangwa. Muslera hiçbir şey yapamaz. 2-0 artık bize 3 gol lazım.
they have breathing space. Really outwitted that one. Once more, he gets the better of the keeper.
Evet. Sinan.
Peter, I can tell you that was nothing short of cold-blooded execution.
Podolski. Şimdi Son Heung-min. Son Heung-min içeriye giremedi. Van Hintum. Son Heung-min bizim için çok yani bomba transfer olmasını bekliyordum. Yani bir şey yaramadı çok fazla maalesef. Hulk kurduğu yandan dışarıda.
Oh, just
Hadi ulan Galatasaray yani.
Oh, they really wanted that. There's so many players in the box. Everyone's committed to attack now. Comes downfield.
Reis. Marcinho. Kangwa. Tolga. Müthiş aldı. Şimdi Hulk.
Say that was an exemplary tackle.
Şimdi paslaştık ama Son Heung-min bari geride bir işe yarar.
Dead in his tracks. Podolski.
Buruma. Buruma.
Can he finish?
Buruma.
And somehow he manages it.
Ya bir kere de bitir ya.
Just feeling the pressure and trying a little too hard. You know, if the manager could calm them down more, I think they'll fare better.
Evet. Hulk ve geri diyecektim. Geriyi de alamıyoruz oyuna, lanet olsun ya. Geri belki bir şeyler yapabilirdi. Yani 3 gol çok zor da. Muhammed Demir. Çınar.
Wants to slip it through.
Pası.
Cuts it in the nick of time.
<laughs> Ahmet Çalık. Adamlar da gelmiyor zaten. Alan savunalım.
Played it short.
Şimdi Çınar. Pası Marcinho. Kavanda.
Tries a long pass towards the front.
Podolski. Şimdi Podolski.
And it's Podolski.
Podolski.
Stoppage time. They must make something of this.
Podolski. Hulk.
Is there any support? He might not loose.
Hulk. Hulk kurdu kaleci. Son Heung-min.
It's opened up nicely for him.
Çekti. Açtı ortasını. Ulan Son Heung-min var ya. Tolga geçmedi. Muhammed Demir.
Tries a through.
Pası Kangwa.
Now the pass.
Şimdi Kangva, Kangva.
The finish now. He's been taken out. Could that be a penalty?
Penaltı. Bir de penaltı.
He has
Ver sen de ver. 4-3-0 olsun, 4-0 bitsin toplamda hadi.
I think the alternative was to stand there and do try to score, and obviously
Penaltı değilmiş lan. Ama Kavanda kırmızı kart diyoruz zaten, elendik o yüzden.
I suppose the consolation here is that at least he hit the knew that contact.
Ulan Galatasaray'ı rezil ettik ya. Vallahi billahi.
It's
Gaziantepspor'a toplam 3-0 yani bilmiyorum. Şu an yönetim istifa seslerini duyabilirsiniz.
passes Here's the through ball.
Bak adam gidiyor da süre oynayacak.
Battles to win it back.
Yürü git lan.
Whistle's gone.
Sen de kırmızı gör.
So
Serdar sen de gör. Sarı gördü. Göremedi kırmızı. Karambol.
to get it forward.
Uzaktan Fatawu ve maç biter. Tamam bitir hocam ya. Üf, nereye vurduk?
Here it is then.
Hoca bitir artık lan.
And it's been taken short. He's making good use of his strength there.
Ya.
Just refuses to be out-muscled.
Tamam yeter. Bitsin tamam yeter bu bölüm.
Willem II bow out.
Osmanlıspor'a karşı yani mucizevi goller atarak kazanmışız.
In
Demek ki öyle şey yapıyor. İyi oynayamadık.
reflections on what you.
Neyse artık Ziraat Türkiye Kupası'ndan maalesef ki elendik. Bir video daha beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.